Sadece bu yıl itibariyle baktığınızda üç milyonun üzerinde fidanın Edirne ili içerisinde toprakta buluşması hedefleniyor. Bunların bir kısmı toprakta buluştu, bir kısmının çalışmaları bugün de olduğu gibi devam ediyor. Bir kısmı da yıl sonuna kadar arkadaşlarımız hazırlıklarını sürdürüyorlar, takip ediyorlar. Yine halihazırda sahip olduğumuz dört bal ormanına bir bal ormanı daha eklenecek. Biliyorsunuz Süloğlu ilçemizde de iki bin yirmi bir yılı içerisinde bir bal ormanı oluşturulmuştu. Doğanköyü Bal Ormanı da bu yıl itibariyle tamamlanacak. Orköy yatırımlarına baktığımızda son yirmi yılda yaklaşık bin beş yüz otuz iki ailenin Orköy yardımlarından, desteklerinden faydalandığını görüyoruz. Bu yıl itibariyle de baktığımızda yine otuz altı aileye iki milyonun üzerinde destek sağlandığını hep birlikte takip ediyoruz. Önemsediğimiz işlerden bir tanesi de tıbbi aromatik bitki bahçelerinin kurulması. Şu ana kadar oluşturulan dört tıbbi aromatik bitki bahçesi oluşturuldu. Yine yıl içerisinde dört adet daha bunlara eklemeyi planlıyoruz. Sözün özünde bugün ilimizin genelinde sekiz noktada bu çalışmayı sürdürüyoruz. Yaklaşık dört yüz dönümlük bir arazide on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü çerçevesinde to-, fidanlarımızı toprakta buluşturuyoruz. Bugün itibariyle otuz binin üzerinde fidan toprakta buluşmuş olacak. Bu da son derece önemli. İçinde bulunduğumuz alanda da yine önemli bir çalışma yürütülüyor. Bin civarında ceviz ağacını bugün toprakta buluşturacağız. Yine servi ağaçlarıyla bölgedeki rüzgar etkisini korumak için arkadaşlarımız çalışmalarını yaptılar. Onları da hep birlikte birazdan dikeceğiz.